Hadi ver elini çocuk, bir resim çizelim. Bir ucunda güneş olsun, öbüründe yıldızlar. Cemre düşsün toprağa, bahar gelsin, bir cemre de yüreklere düşsün, filiz versin çiçekli yollardan. Hayat kısa, vakit dar, sevgi kökleri kurumadan sal özlemi güneşe, yar göğsümü, onun da resmini çiz çocuk, onun da resmini. Önce İstanbul Havaalanı'ndan Kars'a indik. Bu sene 2024, 2064'e kadar hatırlı kalasınız diye bu Esenyurt'ta.
Teşekkür ederim. İki tane var. 80 yıl sayalım mı?
Olur. Kars'tan sonra Ardahan'a geçtik. Ardahan'dan sonra Göle Festivali'ne katıldık. Orada 2 gün geçirdik.
Esenyurt'umuzun Türkiye'nin en büyük ilçesi, kaç ilden büyük belediye başkanımızı Ardahan'ımızda, Serhat şehri Ardahan'ımıza, Doğu'nun kilidi Ardahan'ımızda ağırlamakta mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz heyetinizle, meclis üyelerinizle.
Bizim için Ardahan'ın iki önemli özelliği var. Birincisi tabii Serhat şehri olması bakımından aslında hem jeostratejik hem de jeoekonomik açıdan Türkiye'nin önemli illerimizden birisi. İkincisi de bizim için, Esenyurt için özelliği olan bir yer. Çünkü belki Ardahan'ın nüfusundan daha çok Ardahanlı Esenyurt'ta yaşıyor.
Doğru.
Dolayısıyla Ardahan ilimizle Esenyurt arasında bizim bir gönül köprümüz olduğu gibi şimdi fiziki bir köprü de kuruyoruz.
Kıymetli Göleliler, bu güzel festivalde ta İstanbul'dan Göle'ye bir duygu köprüsü kurarak bizi buraya davet eden Göle Belediye Başkanı sevgili Gökhan Budak'a ve heyetine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Biz bir araya geldiğimizde, bir duygudaşlık yaşadığımızda o zaman gerçek anlamda bir toplum oluruz. Biz de bugün Ardahanlıların, Gölelilerin mutluluklarını İstanbul'dan gelerek paylaşmak ve çoğaltmak istiyoruz. Ve biz Esenyurt Belediyesi olarak güçlü bir biçimde buraya geldik. Şu anda 9 tane meclis üyemizle birlikte buradayız. Bir şey daha söylüyorum. Bu da herkesin kulağına küpe olsun. Sadece Ardahan ve Kars'tan 10 tane belediye meclis üyemiz var. Bir kısmı da büyük şehirde olmak üzere. Ve aynı zamanda size İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da selamı getirdim. Onun da burada yüreği sizlerle beraber. Bizim burayla bağımız turistik bir bağ değil. Bizim başımız İstanbul'da ama köklerimiz burada. Her gün burayı düşünüyor, burayı yaşıyoruz. Ve biz ilk meclisimizde bakın bugüne kadar bu yapılmamış. Göle'yi Esenyurt'la kardeş belediye yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Selam Serhat boyuna, Kars Kalesi.
Gölemize hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Getir, bana kaz getir, bana kar getir. Bana uğra bir selam.
Çaldıran ilçemize geldik. Çaldıran'dan sonra Muradiye'ye geldik ki Muradiye benim doğup büyüdüğüm ilçe. Orada şelalede diğer bütün belediye başkanlarımızın da katıldığı bir yemek yedik. Halk da katıldı. Çok duygulandığım anlar oldu.
Esenyurt Belediye Başkanımızla beraber sizleri burada ağırlamaktan onur ve mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz diyoruz.
Sayın Profesör Doktor Ahmet Özer, değerli il eşref başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Serçavimiz seslerim.
Kıymetli Muradiyeliler, dostlarım, akrabalarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben binlerce toplantı, binlerce konuşma yaptım bugüne kadar ama bugün çok duyguluyum. UTE'de doğdum. Şimdi burada sınıf arkadaşlarım var. UTE'de 40 kişi okuyorduk ilkokuldan mezun olduktan sonra ben Van'a gittim, okudum. Daha sonra hiçbir zaman için sizlerden kopmadım. Çünkü ağaç kökünden yükselir. Benim başım Amerika'da, Avrupa'da, Asya'da dolaştı ama yüreğimde hep kendi topraklarım ve kendi insanlarım oldu. Bunun çabası içindeyken rahmetli babam bazen kızdığında bana şöyle derdi. UTE'de Dayı Şeveş vardı, bir yaşlı amca. Burada UTE'liler var, bilirler. Diyordu ki Kuremin dava Dayı Şeveş dibini. Ben de evet derdim.
Ahmet Aroni Heyran tünemirine hekimi kuru gede tünemirine hekimi Lebara dilim navdala tıpıçıga çivinga.
Allah rahmet etsin. Şimdi Ape Taho da öldü. Babam da 101 yaşında vefat etti. O bir semboldü. Ben onu kitaplarımda da yazdım. Her şey bir gün sona erer, geriye insanın hikayesi kalır. Önemli olan geçip giderken bu dari dünyada bir iz bırakabilmek. Benim de bütün çabam, bütün mücadelem bu. Buraya gelirken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'yla da konuştum. Başta Büyükşehir Belediye eş başkanlarımız olmak üzere diğer ilçelerimizin eş başkanlarına, ilçe başkanlarımıza ve siz değerli Muradiye halkına, Van halkına onun da selamlarını getirdim. Üstümde kalmasın, iletiyorum. Sizi görmekten, sizinle bir arada olmaktan çok mutlu olduğumu, bu anın benim özel hayatımda, öznel hayatımda önemli yer edineceğini belirtmek isterim. Tekrar Van başkanlarımıza, diğer ilçe başkanlarımıza huzurunuzda hoş geldiniz diyorum. Sizlere de sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Bizi unutmadığınızda bize teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi unutmak ne mümkün? Hiç unutmadım ki ben.
Muradiye'ye, benim doğduğum topraklara geldik. Burası da Muradiye Şelalesi. Bu bir doğa harikası. İşte yazın ve baharın burada böyle coşar. Kışın ise bu şelale donar. Dolayısıyla görülmeye değer çok estetik bir yapı ortaya çıkarır. Yumurtlama döneminde bizim burada bulunan bir balık türümüz var. İnci kefalı. O inci kefalı tatlı sularda yumurtlayabilmek için koca suları aşar ve şelaleleri atlayarak yukarılara doğru çıkmaya çalışır. Herkesi bu şelaleyi, Bendimahi çayını ve bu vadiyi görmelerini tavsiye ederim. Sonra oradan da Van'a geldik. Van'da Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanları Sayın Abdullah Zeydan ve Sayın Neslihan Şedal'ın vermiş olduğu bir yemeğe katıldık. O yemeğe Van'ın bütün belediye başkanları katıldılar. Biz de meclis üyelerimizle, bizimle beraber gelen heyetimizle, Federasyon Başkanımız, İş Adamları Derneği Başkanımız, İl Dernekleri Başkanı, çok sayıda iş adamı ile birlikte bulunduk bu seyahatte. Ardından ikinci gün Van Ticaret ve Sanayi Odası'nda bütün buradaki odaların, demokratik kitle örgütlerinin, baronun, odaların başkanlarının katıldığı bir kahvaltı ve sonrasında da Van'ın bölgenin sorunlarını masaya yatıran bir toplantı gerçekleştirdik. Daha sonra Van Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret ettik. Burada Van Büyükşehir'de bulunmaktan dolayı çok memnun ve mutlu olduğumu belirtmek isterim. Hak tecelli etti, halk iradesi yerini buldu ve burada Van Büyükşehir tekrar halkın iradesinin yansıtıldığı biçimiyle temsil ediliyor. Biz de bunu görmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu sadece Van için değil, Türkiye demokrasisi için de önemli bir sınav oldu ve Türkiye'deki demokrasinin, Türkiye'deki herkesin eşit temelde, barış içinde, kardeşçe yaşaması için de önemli bir dönüm noktası oldu. O nedenle bu ilk ziyaretim ben iki değerli eş başkanımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başarı dileklerimizi iletiyorum. Aynı zamanda Esenyurt halkı adına Esenyurt halkının da selamlarını kendilerine iletiyorum. Ve aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın İmamoğlu'nun da selamlarını iletiyorum.
Kendilerine başarılar diliyorum. Biz Esenyurt'ta, İstanbul'da Van ile sadece bir gönül köprüsü değil, zaten gönüllerimiz bir, aynı zamanda bir hizmet köprüsü kurmaya da namzetiz. Bunu birlikte öreceğiz inşallah. El birliğiyle hem İstanbul'a, Esenyurt'a, Türkiye'nin her tarafına, o arada da Van'a birlikte büyük hizmetler yapacağımıza inanıyorum. Abdullah Başkanımızın, Neslihan Başkanımızın çok başarılı bir belediyecilik uygulayacağına olan inancım tamdır. Biz de Van'ın bir evladı olarak, Van'ın yetiştirmiş olduğu bir evladı olarak üstümüze düşen ne varsa, elimizden gelen ne varsa yapacağımızı, bu işbirliğimizi sonuna kadar yüksünmeden sürdüreceğimizi huzurunuzda ifade etmek istiyorum. Tekrar burada olmaktan dolayı mutluluğumu belirtmek istiyorum. Her iki eş başkanımıza, çok sevdiğim her iki eş başkanımıza yürekten başarılar diliyorum. Saygılar sunuyorum. Onların şahsında Van halkına da sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Bu salon hakikaten tarihi bir sürece de şahitlik etmiş oluyor. Hani bin yılların özlemini, yüz yılların özlemini çektiğimiz adalet, özgürlük, eşitlik gibi değerlerin yeniden yeşermesi için de bir canlı hafıza oluşturuyor doğrusu. Başta bizim bir heyetimiz İstanbul'u ziyaret etti ve oradaki festivallere katıldılar. Hakikaten çok güçlü görüşmeler, çok güçlü temaslar da kuruldu. Buraya olan özlemimiz, buraya karşı olan vefa borcumuz hiçbir zaman bizi aslında terk etmedi ve bir şekilde kendi topraklarımıza, kendi köklerimize yeniden gitmemizi sağladı. Bu sebeple bu ziyaretin de aslında bundan kaynaklı olduğunu, bu vefa borcu gereği olduğunu, kendi köklerimizin hiçbir zaman bizi bırakmadığının bir sonucu olduğunu da ifade etmek gerekiyor. Başkanımıza burada bizi yalnız bırakmadığı için, bu gönül köprüsünün ayaklarını daha da güçlendirmek için vermiş olduğu çabalardan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz ve her birinize ayrı ayrı tekrardan hoş geldiniz diyoruz.
Sevgili belediye başkanımızı Profesör Doktor Ahmet Özer'i belediye eş başkanlığımız adına selamlıyoruz, hoş geldiniz diyoruz. Sizi burada görmekten, halkın evinde yeniden görmekten büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade etmek isteriz.
Eyvallah.
İnşallah birlikte daha iyi şeyler de yapacağız. Biz İstanbul'daydık. Hakikaten orada sevgili başkanımız, dernek başkanlarımız ve bütün dostlarımız İstanbul'da Farklı illerin dernekleri, yöneticileri bizi orada bağırlarına bastılar. Hakikaten bizim aslında yıllardır özlem duyduğumuz, hasret duyduğumuz o gönül köprüsünün inşası açısından büyük bir duyarlılık gösterdiler. Biz orada Sayın İmamoğlu'yla da görüştük. Büyükşehir Belediye Başkanı'yla görüştük. Orada Ataşehir Belediye Başkanı'yla, yine orada bizi Tuzla Belediye Başkanı, Adalar Belediye Başkanı ve işte Ataşehir Belediye Başkanı da misafir ettiler. Diğer derneklerimiz de. Hakikaten bizim önceliğimiz bu gönül köprüsünün Türkiye'nin geleceği adına, bölgenin geleceği adına sağlam temellere oturmasıdır. Biz o gönül köprüsünü, o sevgi köprüsünü, biz o barış köprüsünü inşa edersek zaten hizmet köprüsü inşa etmiş oluruz. Dolayısıyla Türkiye'nin tamamı birlikte kalkınmış olur. Biz bunun için bu çalışmalarımızın devam edeceğini bildirmek istiyoruz. Biz tekrar burada sizleri misafir etmekten, sizi burada görmekten, burada sohbet etmekten büyük bir mutluluk duyduk. Tekrar bütün arkadaşlarımız adına hoş geldiniz diyoruz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim.
Siyasi partileri, Cumhuriyet Halk Partisi'ni, DEM'i ziyaret ettik. Gevaş Belediyesi'ni, ardından Edremit'i, Tuşba'yı, İpek Yolu'nu ziyaret ettik. Ah, Tamara Adası'nın tam karşısındayız. Bu adanın kendine has bir hikayesi var. Bu adayı bundan yaklaşık 900 yıl önce Vasbarukan Prensi orada bir kilise şeklinde inşa etmiş. O kilisenin bir papazı varmış. Papazın da güzeller güzeli bir kızı varmış. Adı Tamara. Tamara papazla beraber Vestan'a, Vestan Gevaş'ın eski ismidir. Arada pazara gelirmiş. Vestan'a geldiğinde bir gün pazarda bir Müslüman Kürt genciyle göz göze gelmiş ve gönül bu ya, onun gönlü o Kürt Memo'ya, Memo'nun da gönlü Tamara'ya akmış. Günün birinde kendi kendine bir karar vermiş. Gelmiş şu kıyıda çalı çırpı ne bulduysa hepsini toplamış. Burada büyük dev bir ateş yakmış. Demiş ki o kimse mutlaka bu ateşi gördüğünde onun Memo'nun gönlünde yanan ateş olduğunu görecek. Orada da Tamara kendi tavşanlarıyla esbahal ediyormuş.
Ben bir genç gördüm. Acaba bir daha görebilir miyim? Kimdi, neydi? Dille değil, yüreklerin konuşması burada. Evrensel bir dil ve Memo kendini bu Van Denizi'nin mavi berrak sularına ok gibi dalıyor, kulaç atıyor, gidiyor. Bakıyor ki o güzeller güzeli Tamara kendisini bekliyor. Fakat hayat bu ya, biri Tamara'yı papaza ihbar ediyor. Tamara bir gün sessizce kalkıp fenere uzanırken papaz elinden yakalıyor, ağzına elini atıyor, burayı bağlıyor, götürüyor, arkadan sütuna bağlıyor. Tamara çırpınıyor, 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 takati kesiliyor. O gün de öyle bir yağmur yağıyor, gök yarılmış, şimşekler çakıyor, yalım yalım böyle. Fakat aşk bu. Memo göğü, yağmuru, şimşeği dinler mi? Bakıyor ki cılızca 3 defa fener yandı, söndü. Tamam diyor ve kendini sulara bırakıyor. Rutin bir biçimde yüzüyor. Ve yanaştıkça papaz küreklere asılıyor. Memo bir anlam veremiyor. Acaba Tamara benimle şakalaşıyor mu? Yavaş yavaş kollarının takati kesiliyor. Biraz sonra bacaklar da artık düşüyor. Terk edilmiş kaleler gibi denizin ortasında ne buraya ne oraya dönecek bir halde değilken Memo bir yaralı dev gibi gökyüzüne doğru ah Tamara, ah Tamara, ah Tamara diyor ve Van Denizi'nin dibine doğru gidiyor, bir daha da çıkmıyor. Sabah oluyor, Tamara'yı çözüyorlar. Biri ıslak bir bezle alnını, biri elini ovuyor. Tamara şöyle bakıyor. Hey riyakarlar diyor. Siz Memo'mu bir iş ettiniz. Siz belki de onu öldürdünüz. Siz onu öldürmekle zaten beni öldürdünüz. Şimdi beni sağaltmaya mı çalışıyorsunuz? Ama umut, umut çok önemli. Umut iyidir, belki de en iyisi. Tamara umudunu kaybetmiyor. Her gün geliyor, o yarda bekliyor. Memo gelecek. Bir gün gelmiyor, iki gelmiyor, üç gelmiyor, beş gelmiyor. Artık Tamara'nın da umudu kesiliyor ve Tamara kendini Memo'nun o aktığı sulara bırakıyor. Derken bakıyor ki bir güvercin Van Denizi'nin üstünden Artoslardan Zagroslara doğru uçuyor ve artık halkın dilinde bu dinlerin aşklar üzerindeki baskısına bir isyan şeklinde bu ada Tamara'dan Mülhem Ah Tamara ve zamanla Ak Tamara Adası olarak ünleniyor. Van'a herkesi bekliyoruz. Van'a gelenlerin de mutlaka ama mutlaka bir şaheser olan ve bu aşk hikayesinin ev sahipliğini yapan Aktamara'yı görmesini istiyoruz. Bu gezinin bende bıraktığı iki tane önemli izlenim oldu. Birincisi, zaten burayı bir hoca olarak, akademisyen olarak, genel sekreter olarak zaman zaman ziyaret ediyordum. Şimdi belediye başkanı olarak ziyaret ettim.
Halkımızın taleplerini, sorunlarını, siyasi partilerin görüşlerini yakından izleme, konuşma, tartışma fırsatını bulduk. Gelecekte birlikte neler yapabileceğimizi konuştuk. Bu önemli bir birikim sağladı bende. Ve Sayın İmamoğlu'nun bir Van masası kuralım önerisini realize edeceğiz. İnşallah sonbaharda kısmet olursa Sayın İmamoğlu ile birlikte bu bölgeyi tekrar ziyaret edeceğiz. İkinci olarak da aynı zamanda halkta artık bir değişim talebi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin almış olduğu o yüksek oyların bir iktidara dönüşmesi, bir Türkiye ittifakıyla bir değişim talebini gördüm. Bu değişim talebi inşallah ilk seçimde gerçekleştiğinde halkın hukukta, eğitimde, ekonomide, dış politikada meydana gelmesi gereken değişimlerle ilgili yüksek bir beklenti içinde olduğunu da gördüm. Ama şunu da söylemek isterim, değişimin gücü onu isteyenlerin gücü oranında ancak gerçekleşebilir. Dolayısıyla bunu ben Kars'ta, Ardahan'da, Göle'de, Iğdır'da, Van'da, Van'ın ilçelerinde yapmış olduğum görüşmelerde, konuşmalarda çok çeşitli partilere mensup olan halkta gördüm. Bir diğer konu da aslında bu coğrafyanın ne kadar güzel bir coğrafya olduğunu. Örneğin Ardahan'da, örneğin Göle'de gördüklerimiz, örneğin Muradiye Şelalesi'ni, Van Kalesi'ni, örneğin işte bugün gittiğimiz Gevaş'ı, Akdamar Adası'nı, buradaki bu güzelliklerin yeterince tanıtılmadığını söylemek isterim. Bizim de artık bunları tanıtmamız hem yurt içi hem yurt dışından turistlerin akın akın gelmesini sağlamamız gerekir. Tabii bunun olabilmesi için üç şeyin daha olması lazım. Üretimin elbette artması lazım. Bunun adil bölüşümünün elbette yapılması lazım ama en önemlisi toplumsal barışın tesis edilmesi gerekir. Biz Van Gölü havzasındayız. Van Gölü aynı zamanda sadece Van için, Doğu Anadolu için, Türkiye için değil, dünya kültür mirası, doğa kültür mirası içinde yerini almış önemli bir değerimizdir. Bu çanağın da veli nimetidir ama maalesef bugüne kadar Van Gölü yeterince değerlendirilememiş, yeterince de korunmamıştır. Bugün ayrıca üniversiteyi de ziyaret ettik. Orada da Sayın Rektörle çok faydalı bir görüşme yaptık. O ziyarette aynı zamanda Van Ticaret ve Sanayi Odası'nın değerli başkanı ve yöneticileri de vardı. Birlikte Van için, Van'ın ilçeleri için neler yapabileceğimizi konuştuk. Ben de bu anlamda Van Gölü'ne dikkat çekmek isterim. Van Gölü'nün hem içindeki Endemik yapıyı, bitki türlerini, etrafındaki florayı, faunayı koruması gerekir. Suyu ve toprağı ona göre korumamız ve kullanmamız gerekir. Diğer tarihi, turistik, kültürel değerleri ona göre korumamız, kollamamız gerekir. Ve bunu yaptığımız takdirde inanıyorum ki Türkiye önümüzdeki 5-10 yıl içinde bu bölgenin en saygın demokrasilerinden biri olacaktır. İçinde yaşayan insanların da huzurlu, gönençli yaşamasını sağlayacaktır. Burada yapmış olduğum o geziler, ziyaretler, otantik görüşmeler, bütün özelliklerini yüreğimizde tutarak götürüyoruz. Onlardan kendimize dersler çıkaracağız, güzellikler çıkaracağız ve bu gönül köprüsünü hizmet köprüsüne dönüştürerek yolculuğumuza devam edeceğiz. Esenyurt'umuzda bu anlamda katacağımız çok şey var. Bizi izlemeye devam edin. Biz inşallah bir kaneviçeyi örer gibi Esenyurt'ta bir model örüyoruz ve Esenyurt'u 21. yüzyıla yakışan bir şehir haline getirebilmek için gece gündüz demeden, bayram seyran demeden çalışmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz.